Merhabalar herkese. Champions Chess Tour'un final turnuvasında 6. tur noktalandı. Hindistan'ın 17 yaşındaki genç yeteneği, yıldızı Ramesh Babu Praggnanandhaa dün dünya şampiyonu Magnus Carlsen ile karşılaştı. Ben sizlerle ilk oyunu paylaşmak istiyorum. Beyazlarda Praggnanandhaa var, siyahlarda Carlsen var. Bakalım bu mücadelede neler yaşanmış. E4 ile başlıyoruz oyuna. C6, D4, D5 siyahlardan Karakan açılışı geliyor. E5 ile devam etmiş Praggnanandhaa yoluna. Fil F5 gelişilince H4 oynuyor. Şimdi tabi beyazların G4, H5 gibi seçenekleri var. Fil G6'da barınamaz. Geriye dönmek zorunda kalabilir. Bu yüzden G4 oynanmasın diye Carlsen H5 geliyor. Fil D3, fil D3, vezir D3 ile beraber filler değişilirken siyahlar E6 ile birlikte hazır beyaz fillerimi değiştim, piyonlarımı beyaz karelere dizebilirim diyor. At F3'te gelişimini sürdürmüş Praggnanandhaa. Vezir A5 şah çekilince fil D2 tabi oynanabilir belki ama fil D2'ye vezir A6 ile beraber siyahların kolay eşitlediği bir varyanta gidiyormuşuz. Bu yüzden at BD2 ile yoluna devam etmiş Praggnanandhaa. Şimdi at H6 tabii ki o at F5 karesine yerleşmek isteyecek. Kısa rokun ardından at F5 ve at B3 ile vezir isteniyor dünya şampiyonu Magnus Carlsen'den. Vezir B5, Carlsen vezirleri değişmek isteyince Praggnanandhaa diyor ki ben D1'e dönerim, kendi yerine dönerim veziri, yine de değişmem diyor. C5 oynuyor şimdi Carlsen. C5 ile beraber tabii D4 bakışları fazla ama aynı zamanda C4 isteğine dikkat etmek lazım. Siyahlar adına önemli bir alan avantajı ve atı da tabi D2 karesine konmuş olacak. Bu yüzden D çarpı C5'te yoluna devam etmiş burada Praggnanandhaa. Fil çarpı C5'ten sonra A4 ile önce vezir isteniyor. Vezir C6, at C5, vezir C5'in ardından da C3 hamlesi gelmiş Praggnanandhaa'dan. At C6 ile gelişimini sürdürüyor Carlsen. Tabi 5 piyonunu tahtada tutmak çok önemli. Çünkü yani zaten bir piyon geriye düşmüş oluyorsunuz ama merkez açısından da bu piyonun size yarattığı işte F6 karesine herhangi bir taşın koyulmaması veya işte manevra edip atı veya işte başka bir taşı D6 karesine oturtmak çok güzel gözükecek. Kale E1 ile yoluna devam etmiş burada Praggnanandhaa. Kale D8'den sonra fil G5 ile beraber o kalenin yeri sorgulanıyor. Fil aslında bedavaya tempolu bir şekilde gelişmiş oluyor. Kale D7 oynamış Carlsen, henüz rok atmadığını görüyoruz siyahların. Beyazlarsa kale C1 oynuyor. Birazdan B4'lerle beraber vezir kanadında piyonları sürmeye başlayacak gibi gözüküyor. Carlsen burada işte B4 fikrine karşılık düşünüp D4 hamlesini oynuyor. Carlsen gerçekten süre harcadı bu hamlede ve D4'ten sonra belki de şöyle bir şey düşünüyor. Çünkü C çarpı D4 vezir isteniyor. Aynı zamanda kale de vezir istediği için D4 piyonunu alamıyorsun sen. Vezir B6 kaçılacak. Hem B2'ye bakılacak hem D4 bakışı devam edecek. Burada en azından fil E3 gibi D4'ü destekleyen ve hani Alırsanız eğer açmazda kalacağınız bir yapı yerine vezir çarpı B2 devam etmeyi düşünüyor muhtemelen Carlsen. Fakat burada Praggnanandhaa D4'ü almamış. B4 oynamış öncelikle. Vezir B6'ya kaçınca da B5 hamlesi geliyor ki diyor ki C6'daki atı kaldıracağım ben. Ardından at D4 yerleşeceğim. Aynı at E7, at D4 gibi bir hamleyle beraber gördüğünüz gibi beyazlar hem piyon öne geçmiş oluyor hem de yapı olarak da çok güzel kalıyor. Daha avantajlı kalıyor. B5'ten sonra bu yüzden yani atı kaçamıyoruz. D çarpı C3 alıyor Magnus Carlsen. D çarpı C3'ten sonra şimdi kale veziri istedi. Bu yüzden atı almak çok mümkün değilmiş gibi ama tabii ki alacağız. Bir bakacağız neler oluyor neler bitiyor. B çarpı C6 alalım. At alındıktan sonra kale çarpı D1 vezir alınırsa kale E D1 hamlesi var beyazlarda ki kale D8'lerle beraber yani mat olacağız ya da veziri vereceğiz. Bu yüzden veziri verme fikirlerini engellemek adına siyahların kısa rokuyla beraber konumda çok daha önde olduğunu görebilirdik. Bu varyantlar girilmemiş. D çarpı C3'ten sonra atı almıyor Praggnanandhaa. Vezirini B3 karesine kaçıyor. Vezir B3'e kaçılınca Carlsen de istekteki atını E7 karesine kaçıyor. Tabi bu hamlede kaçmak zorunda değildi. Çünkü zaten B çarpı C6 hamlelerine vezir çarpı B3 gibi işler var. Bu yüzden bu hamlede kaçmak zorunda değildi ama Carlsen de at C7'yi şimdi kaçmak istemiş. Kale çarpı C3 verilen piyon oradan geri alındı C3 karesinden ve tahta artık materyal olarak dengeli olsa da çift ata at fil bir durum var. Bakalım devam etmiş, nasıl devam etmiş siyahlar? Kısa rokla devam etmiş. Vezir C2. O C hattından biraz daha fazla şey isteyebilir Praggnanandhaa. Çünkü yani tahtada ne üstünlük kaldı diye bakarsanız özellikle siyahların at D5'inden sonra yani atlar çok güzel yerleşti ve şimdi bir de C3'teki kale isteniyor. Kale C4'e gelmiş ama yani beyazların artık tek olayı o C hattından bir şeyler yapabilecek olması. Fakat tabii Carlsen bunu istemiyor ve kale C7 ile beraber gel biz buradan kaleleri değişelim demiş. At D2 ile beraber atı kaleyi koruma yerine geliyor burada Praggnanandhaa ve at D2'den sonra tabii ki Carlsen bu C hattındaki üstünlüğünü demeyelim ama rakibin üstünlüğünü kıracak şekilde kale F C8 hamlesini oynuyor. Kale F C8'in ardından artık kale C7 almak zorundayız. Çünkü rakip eğer kale C7, kale C4 alırsa at C4'ten sonra vezir C5 ile beraber bizim açmazda kaldığımızı ve taş kaybettiğimizi görüyoruz beyaz taşlarda. Bu yüzden Praggnanandhaa kale C7 almak durumunda kalıyor. Kale çarpı C7'den sonra vezir D1'e dönüyor ve işte kritik konumlardan bir tanesi diyebiliriz artık. Çünkü vezir bir taraftan H5 piyonuna doğru bakarken beyazların bir isteği daha var.
Biraz garip bir istek. Fil D8 ile beraber şiş atma. Genelde hani böyle en arka yataydan, en arka sıradan şiş atma gibi bir konum görmeyiz ama kale C7 vezir B6 yapısı bize bunu sağlamış. Carlsen hem burayı savunup hem bu şişi savunamaz. Vezir D4 ile beraber diyor ki ben şişten kurtuldum. H5'i savunmadım ama Praggnanandhaa'nın zaten vezir H5 hamlesine benim de planım hazır. Vezir çarpı A4 alıyorum. Şimdi tahtanın önemli anlarından, konumlarından bir tanesi geldi. Çünkü bir şeyler yapmamız lazım. Nedir o? Yani B5 piyonunu savunabiliyor muyuz bu tahtada? B5 piyonunu savunma konusunda ısrar edebiliyor muyuz? Praggnanandhaa zaten onu artık savunamadığının farkında ve at E4 ile beraber artık çok daha kuvvetli bir şah kanadı atağına hazırlanıyor. Ama bu atak aynı zamanda vezir çarpı B5'e mal oluyor ki eğer bir şekilde Praggnanandhaa mat edemezse bu A ve B piyonu oyun sonunda vezire doğru yürüyecek. Siyahlar adına basit bir galibiyet olacak. Bu yüzden at E4'e gelmesi önemli ve tabii ki bu taşlar atın E4'e gelişi hep beraber bize at F6 var mı, feda var mı diye baktırıyor. At F6'ya bakalım şimdi. G çarpı F6 alınacak tabii ki. Fil çarpı F6'dan sonra tekrar E çarpı at çarpı F6, E çarpı F6 ve ya burada artık ne istekler? Ya bu at G7'yi tutuyor. Yani vezir G5, vezir G7 gibi bir şey olmayacak ama istiyorum ki G4'lerle beraber o atı kovayım veya feda ettiğim taşı geri alayım. Fakat orası da enteresan bir varyanta sebep oluyormuş. Vezir A4 hamlesi varmış. Vezir A4'ten sonra G4 tutulmuyor ama G4 oynansa dahi at D6'ya kaçabiliyor ve yani çok enteresan bir olay. Vezir G5, hani mat olduk dersiniz ama işte şah burada böyle bir şekilde tüyebiliyor ve güvenli bir kareye erişebiliyor. At da gidip F7 karesini tutunca siyahların çok üstün olduğu bir yapı oluyormuş. Bu yüzden at F6 şimdi olmuyordu. Kale D1 ile devam etmek istiyor Praggnanandhaa. Bunun sebeplerinden bir tanesi D5 atının artık tahtada oynayamaması olabilir. Çünkü D5 atı açmazda kaldı. Kale eğer oynarsa kale D8'lerle beraber tabii ki bu şah mat olmuş olacak. Bu yüzden atı oynatmıyor. Belki ileride kale D5'leri vuruşları da düşünebilir Praggnanandhaa. Çünkü at F6 koymak istiyoruz ve bu at orayı savunan taşlardan bir tanesi. Ama burada Magnus Carlsen'in çok önemli bir hamlesi varmış. İnsan adına bulmak çok zor yani. Kale C4 veya vezir A4'lerle bu tehditler bir şekilde savunuluyormuş ama yani özellikle kale C4 hamlesi, at D6'dan çatal ye, işte at çarpı D6 al gibi çok insani hamleler değil. Carlsen burada kale D7 oynuyor ve diyor ki ben artık D hattını sağlamlaştırdım. D hattından başıma bir şey gelmez ve vezir G4 oynuyor Praggnanandhaa da. Şah kanadı hücumuna devam ediyoruz. Vezir G4'ten sonra tabii artık şahla aynı hattayız. G7 piyonunun açmazda kaldığı durumlar var. Carlsen bundan kurtulmak için hemen şah F8 kaçıyor ama şah F8'de bir yere gidemiyoruz. Bu fil çok önemli bir çapraza bakıyor.
Hemen vezir H5'i geri oynamış Praggnanandhaa. Şimdi vezir H8 mat isteğine Carlsen geri oynamak durumunda kalıyor. Praggnanandhaa da vezir G4'ünü tekrar oynuyor ve bir hamle tekrarı mı gelecek? Şah F8, vezir H5, vezir G4, şah G8 şeklinde burada bir hamle tekrarı ile berabere gelir mi? Carlsen at B6 ile beraber bu hamle tekrarını bozuyor ve diyor ki gel kardeşim biz kaleleri değişelim. Ben F6 karesini de savunmuyorum. F6 karesi benim adıma önemli bir kare değil diyor. Şimdi burada Ramesh Babu Praggnanandhaa fil F6 oynamış ama biz tabii ki hazır rakip bırakmışken bir at F6 oynamak isteriz. At F6 şah. At F6'dan sonra G F6'ya gerçekten burada bir beraberlik şansı varmış ama Carlsen de bunu kaçırdı. Praggnanandhaa da bunu kaçırdı. G F6'dan sonra bir fil D2 hamlesi var. Yani fil F6 alınınca fil F6, şah H7, vezir H5, at H6 tutuyor rakip burayı. Bir şekilde tuttu ve sen işte fil G5 ile beraber engellesen dahi artık kale D1'ler var. Kale D1'den sonra işte E5 boşta gibi gibi bir sürü siyah hücumları. Veziri geri dönmezsen eğer, tabii ondan bahsediyorum. Vezir E5 alıyor gibi durumlar var. Bu yüzden G F6'ya fil D2'ymiş berabere yolu ama yani takdir edersiniz ki çok zor. Burada belki şah H7 varyantıyla işte vezir H5, şah G8, vezir G4 bu şekilde devam edebilir. Bir berabere sağlanabilirmiş. Şah F8'e kaçarsa fil D2'nin güzelliği fil B4'e gidiyor ve gördüğünüz gibi vezir korumasında oradan şah çekebiliyor. Zor. Zor bir varyant. At B6'dan sonra bu beraberlik fikri insan için oldukça zor ve fil F6 hamlesiyle Praggnanandhaa diyor ki ben direkt G7 baskılarını, G7 bakışlarını oynuyorum şimdi. At tutuyor, bu atı saptırmaya çalışacağım diyor. Fakat unuttuğu bir hamle var. Kale çarpı D1 hamlesi. Kale çarpı D1 şah ve vezirimiz geri dönmek zorunda kaldı. F6'daki fil orada kalıyor. Fakat tabi hala çok tehlikeli bir konumu var siyahların. Vezir D8'in işlerine dikkat etmek lazım. Vezir D8, şah H7, at G5'lerle beraber o şahın pazara çıktığını görebiliriz. Bu yüzden at D7 ile D hattını kapatıyor Carlsen. Vezir C1. Burada artık siyah şahın kurtuluş şansları var. Çünkü at F8 kapatabilme durumları var ama Carlsen herhangi bir karşı şans vermek istemiyor rakibine. Vezir C6 oynuyor. Carlsen şu mat hücumlarından bir kurtulursa A ve B piyonu çok basit bir şekilde oyunu kazandıracak ama şu anda hala tahta tehlikeli. Tabi vezir kırışı istendi. Aynı zamanda E4'teki at istendi. Vezir F4'e gidiyor. Bu arada tabi filimiz de hala istekte. Bütün beyaz taşlar istekte kalırken vezir F4, vezirleri kırışmadık ama G çarpı F6 artık o file veda ediyoruz. Beyazlar bir alet geriye düşüyor. E çarpı F6'dan sonra aslında F6 piyonu bir alet kadar iş yapar. Yani G7'deki isteklerle ama şah H7 oynuyor Carlsen burada. Çok doğru bir hesap, çok doğru bir hamle. Vezirin <coughs> G hattından şah çekişlerine izin vermiyor. Vezir G4, vezir H5 girmek istiyor burada artık Praggnanandhaa ama Carlsen tabii ki çok tecrübeli bir isim. 11 yıldır dünyanın bir numarasında. Vezir C1 şah çekiyor. Şah H2'ye, vezir H6. Hem F6 piyonu istekleri hem de baktığınız zaman şah kanadını çok fazla sağlamlaştıran bir hamle olduğunu görüyoruz. At G5 şah, burada sıkıntı artık açarak şahları kabul etmek zorundayız. Şah G8 gibi bir kareye veya şah G6 gibi bir kareye gitmek zorundayız. Çünkü şah H8 oynarsak at F7'den şah vezir çatalı yiyoruz. Bu yüzden burada Carlsen şah G8 ile yoluna devam etmiş at G5'e ve açarak şah tehditleri pek bir hamle yok. Çünkü <coughs> açarak şah tehditlerinde öyle bir vezir istenmesi gibi bir durum da söz konusu değil. At çarpı E6 ile devam etmiş Praggnanandhaa. Vezir G6 kapatılınca vezir C4 oynanıyor ve Carlsen burada at D6 gibi çok kuvvetli bir hamle oynayabilirmiş. Hem C8'i kapatıyorum hem de atı almadan veziri de istiyorum ama Carlsen diyor ki F E6 alabilirken alayım. Ben zaten taş kırıştıkça öne geçeceğim. Vezir çarpı E6'dan sonra vezir F7, vezir çarpı F5 verilen at geri alındı ama ilk verilen fil hala geri alınmış değil ve at çarpı F6'dan sonra yapı ne hale geldi? 3 piyon bu tarafta, 2 piyon diğer kanatta fakat at fazla dünya şampiyonu Magnus Carlsen. Vezirleri değişmeyerek Praggnanandhaa hala tabi tahtada şanslarını sürdürmek istiyor ve olay da şu, yani sürekli şah çıkabilir. Bu piyonların ilerlemesiyle beraber G4 gelmiş. Belki bir hücum şansı çıkabilir. Fakat at D5 geliyor şimdi Magnus Carlsen'den. Vezir yine kırışılmak istenince vezir G5 şah, şah H7, şah G1 ile F2 tutulunca A5 piyonu sürülüyor ve A piyonuna bakmak zorundayız. Bakması gereken taş da ne şah ne bu piyonlar. Vezir gidip oraya bakıyor. Vezir hem ata hem piyona baktı ve A5 piyonunun savunulamadığı görülüyor ama Carlsen karşı bir istekle karşılık veriyor ve vezir E6'dan sonra diyor ki A5 alınırsa alınmış, G4'ü alıyorum, şah çekiyorum, şah F1'in ardından da vezir E4, birinin atı tutması lazımdı. Carlsen vezir E4 ile beraber atı tutarken vezir olabildiğince tahtanın merkezinde bir konuma erişti. Vezir D8, şimdi artık bir yerlerden şah çekmesi lazım Praggnanandhaa'nın ama vezir D8'den sonra yani vezir C7 tutulduğu için buradan şah çekmeyi deneyecek bir yer vezir 7. yataydan diyelim. At F4, dikkat edilmesi gereken noktalar atın baktığı kareler ve artık hem vezir H1 hem de vezir B1'lerle beraber beyaz şahın mat olduğunu göreceğiz. Bu yüzden bir şeyler yapması lazım Praggnanandhaa'nın. Artık pek şans kalmadı ve sürekli şahlar çıkmazsa oyun kayıp olacak. Vezir C7 ile şahlar başlamış. Şah H6, vezir B6, şah H5 ve vezir A5 son hamlenin ardından Magnus Carlsen oyunun 55. hamlesinde vezir D5 oynuyor. Vezir D5'i tahtada baktığımız zaman hala vezir H1 mat istekleri tahtada sürerken bir de vezir kırışılmak isteniyor. Hem veziri kaçıp hem H1'i savunamayız. Şah da çekemiyoruz artık. Bu yüzden Ramesh Babu Praggnanandhaa da burada oyunu terk ediyor. İlk oyundaki Magnus Carlsen galibiyeti Carlsen'in Yine çok az hata yaptığı bir oyun oldu. Tabii ki insani olarak çok fazla yapılması yani hesaplanması zor varyant vardı. Ama insanlar arasında bence en az hata yapan isim yine Magnus Carlsen oldu. Bunu da bu oyunda görmüş olduk. İkinci oyunda yine benzer bir durum. Yine praggnanandhaa birazcık öndeyken, siyah taşlarda birazcık öndeyken bir hata, Carlsen ikinci oyunu da kazandı. Üçüncü oyunda ise beraberlik oldu ve Carlsen 2,5 yarımla Praggnanandhaa'yı geçmeyi başardı. Turnuvanın 6. turunun ardından yarın son tur oynanacak ama bu 6. tur 6 maçta bütün rakiplerini yenen Magnus Carlsen'in turnuvayı şampiyon olarak bitirmeyi garantilemesiyle son bulmuş oldu. Puan durumu 6. günden sonra bu şekilde. Yarın Wesley So kazansa dahi 15 puana ulaşabiliyor. Bu yüzden Magnus Carlsen final turnuvasında da şampiyon olup hem de şampiyonluklarına bir yenisini daha eklemiş oluyor. Gerçekten yine Carlsen'den bugün bu turnuva yani bir resital izledik. İyi oynasa da kötü oynasa da kazandığını izledik. Ben de bugün sizlerle bu videoyu paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Tabii niye terk ettiğine bakmadık. Aslında biraz bahsettim ama vezirler değişilecek tek çare ve at ve B piyonunun burada yavaş yavaş vezire çıktığını göreceğiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.